Selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar konsere gidiyoruz. Bugün bizim köyümüzde e, Özgün'ün konseri var arkadaşlar. yüz ikinci yıl dönümü olaraktan. Ben böyle makyajımı yaptım. Çok azıcık şuraya kahvelik kattım. Sonra işte makyajım böyle, saçım böyle küpe taktım. Şöyle kolyem, her zamanki kolyem. Kombin böyle. Ve şimdi çıkacağız, hem birazcık türbeyi gezeceğiz arkadaşlar. Konser böyle sekiz dokuz gibi herhalde. Bakalım, hemen direktmen böyle çıkacağım. Yolu falan çekmem zaten, bol bol konseri çekerim. Yani şu an bile çok konuşmak istemiyorum bol bol konseri çekeyim diye. Ama yine mükemmel oldum. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Çıkıyoruz, orada biraz işte türbeleri falan dolaşacağız. Ondan sonra konsere. Bin bir kere gördük ama yine buraya geldik. Tamam arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Biz eve geldik arkadaşlar. Konser iptal oldu. Yani biz orada bekledik bekledik arkadaşlar. İşte otobüs falan geldi. Ama e, çok yağmur vardı. Hatta benim annem paraşüt pantolonumu falan getirmiş. Benim çoraplar falan battı yani, gitti hepsi. Sonra işte ben şortun üstüne paraşüt pantolonu giydim. Sonra işte babam arabayı falan getirdi. Arabaya bindik. Arabada şortu çıkardım. Paraşüt pantolonu ters giymişim. Yani o kadar kötü kötü şeyler <laughs> oldu ki. Sonra işte bekledik. Sonra işte e, Özgün abi demiş ki çıkacağım diye. Saat yirmi bir sıfır sıfırda ama sonra tam biz çay bahçesine gittik. Hatta size biliyorsunuz Nescafe'yi çektim. Tam da orada çıkacak diye duydum. Hatta o yüzden de bekledik zaten. Hatta TikTok'ta da video çekiyordum ben. TikTok özellikle, özellikle iptal ettim. Değişim yapacaktım. O yüzden neyse dedim yani, sonra çekerim dedim artık. Sonra işte bir baktım bir anons sesi geldi. Anons sesini duyduk ki iptal oldu, işte otobüste gidecekler, konser yerine gelsin filan falan dediler. Biz bir üzüldük. Sonra işte bakanlığa gittik. Bakanlıkta dedik ki Özgün abi burada mı dedik, bir fotoğraf çekinelim dedi. Onlar işte yok filan dediler ama bana hiç inandırıcı gelmedi. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Gideceğim şimdi, size bakım videosu da çekeceğim. Ondan sonra oturur bakarım, şu makyajımı çıkartayım. Bu makyajı size istek bakım videosu çekilecek şimdi. Hepinizi öptüm, bay bay. Ama ileriki, ileride yapacak yani konser, artık ileride görüşürüz. Konseri tekrar olursa. Bay bay.